Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealimu es-Sünnetin Nebeviyye'nin dersine devam. Enfal suresi Nestaizu billah. Yes'elûneke anil enfal. Bak ganimet, bir de nefil var, nefil. Fazlalık. Mal bölündü, ganimet dağıldı, nefli var. Baba nefil salatı da var ya. Salatun nefil. Ha. Bu malı nereye vereceksin? An İbni Abbas kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevme Bedir. Bedir gününde men feale keza ve keza felev minen nefeli keza ve keza. Kim bu kadar şöyle yaparsa bu kadar nefil. Biz buna tahriden alel cihad. Cihada teşvik. Men katele katilen felehu selebuhu gibi. Allah Resulü cihada teşvik ediyor. Bedrül Kübra. Fetekaddemel fityanu. Bak cihad olmasına rağmen nefeli öne aldı ha. Parayı da alacaksın dedi. Resulullah'ın bu metodunu unutma. Talebe okuyor, iki kuruş vereceksin. Bu da bir cihattır. Teşvik için. Ama kaç kişi anlayabilir? Fetekaddemel fityanu. Gençler öne geçti. Ve lezimel meşyehetur rayat. Felem yebrahuha. İhtiyarlar da bayrak tuttu. Rayat. Bayraka yapıştılar. Gençler ileri. Ama yetişmiş gençler ha. Şöyle püsküvitlerle yetişmiş, ilim, irfan, eğitim görmemiş. Eğitim görmeyenler başkalara tim olur. فَلَمَّا فَتَحَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ Allah Bedri Müslümanların lehinde fetheyledi. Kâlel meşyeha, ihtiyarlar dedi ki kunna rid'en lekum. Rid demek arkadaydık, sizi destekliyorduk. Rid anladın? Rid'en lekum. Lev inhezentum lefi'tum ileyna. Eğer siz mağlup olsaydınız bize dönerdiniz gençler. Yani ben olmasam sen yoksun. Niçin bile yapıyor biliyorsun? Payı fe, nefele girsin.
Fela tezhebu bil magnebi ve nebqa. Siz ganimeti alırsınız, bize pay vermiyorsanız böyle yapmayın. Gençler diyor ganimet hepsi bize. Futuhatı biz yaptık. Siz bayrakların yanında kaldınız. İhtiyarlar. Fe ebel fityanu. Gençler dedi hayır. Size ganimetten bir şey verilmez. Kalu cealehur Resulullah lena. Allah Resulü bize verdi. Fe enzelallah ayet şu nazil oldu. Yes'elûneke anil enfali kulil enfalu lillahi kema ahreceke rabbuke min beytike bil hak ve inne ferikan minel mu'minine lekarihun. Bu ayet nazil oldu. Fekâne zâlike hayren lehum fekezâlike ati'ûni fe inni a'lemu bi'âkibeti hâzâ minkum. Kasamaha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bissevâ. Eşit oldu. Ben size bir şey söyleyeceğim. Bak İslam ordusunda öncü birlikler gençler fityan. Rıdı. Arkadaki insanlar hükümleri bir oldu. Ders al. Hükümleri bir. Allah Resulü seviyeten ganimeti paylaştırdı. Bu İslam ordusu. Ama hocam küfür ordusunda da önde giden gençler var. Arkada böyle malzeme temizleyen, trafik kazasına bakan, trafik yollarına bakan nice elemanları var, öyle değil. Bunların da hükmü bir midir? Evet, aynıdır. Yani ha İslam birliğinde ridi olsan, ha şirk birliğinde ridi olsan fark etmez. Hayır ise buna da gelir, şer ise arka safhada gelir. Onun için Ömer bin Abdülaziz döneminde <clears throat> bazıları yakalanırken kutta'u turuklar kesilmeleri lazım. İdam edilecek adam. Bazı dedi biz çaycıydık. Yemek hazırlıyorduk. Kurtarmaz ki. Dört mezheplerin çoğuları çaycı da gidecek. Sırf bir İmam Şafii demiş. Yani el hududu tudre'u bi edne şubuhat demiş. Fakat Ömer bin Abdülaziz döneminde İslam tarihinde çaycı da, o zalimlerin çaycısı da, yemek hazırlayan da ridi sayılmıştır. Fakat burada bir nokta daha söyleyeceğim. Hadisi iyi anlamak için.
Ehli küfür diyor ki <clears throat> siz Müslümanlar bir yere saldırırken ganimet alıyorsunuz. Bu caiz midir? Ganimetin felsefesi, bakışı nedir? Hakikatı karşıdaki mücrimi, saldırganı, harbinin gücünü kesmektir. Onun elindeki silahı alıyorsun, onun ekonomi damarını kesiyorsun, elindeki şeyleri alıyorsun müsaadere. Bir daha bize zulmetmesin. Aynısı devletler yapmıyor mu? Amerika'sından tutun Fransa'ya ve Avrupa'nın ta Çin'e kadar. Neden siz ehli küfre bunları normal görüyorsunuz da ey mülhitler, müsteşrikler, neden ehli imana, Kur'an'a bunu ters görüyorsunuz? Amerika on dört bin kilometre, on dört saat uçaklarla gelir, Orta Doğu'daki tüm petrolleri, servetleri götürmüyor mu Batı? Batı'nın serveti buradan değil midir? Bir genç dinden bahsettiği anda, terörist havasını damgasını verdiği anda gencin her şeysi alınmıyor mu? Düşünün. İslam devleti var, Medine'si var, etrafında kol gezen zalimler, despotlar, Yahudiler, şerriler, Bedeviler, çoluk çocuk bırakmadan öldürüyor. Onların elindeki bu saldırganların malını alalım, zulüm etmesin. Bir dertleşelim. <clears throat> İşte ganimetin felsefesi İslam'da budur. Evet, bir ayet daha okuyacağız. وَمَنْ يُوَلِّيهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ. Savaştan kaçanlar. An Ebi Sa'id el-Hudri nezelet fi yevmi Bedir. Bak bu ayette nezilli Bedir'de nazil olmuş. Kaçamazsınız. Arkasını savaşta mücadeleye verip kaçanlar Allah katında büyük günah. Tevelli yevmi za'f derler ha. Allah katında Allah'a cevap veremezler. Hocam sırf cihad-ı bilfil, fiziksel cihat mı diyorsun? Kital mı diyorsun? Hayır.
Cihadın tüm kısımlarında adam ilmi bırakmış, davayı bırakmış, i'la-i kelimetullah'ı bırakmış, hevai nefsi peşinde, va nefsi diyor, ekmek para düşmüşse ayetin şumulüne girmektedir. Herkes kendini üzerine almaları lazım. Bu sırf cihad-ı kitali, fiziki cihattan bahsetmiyor. Sırf Bedre has olan bir ayet değil, bunu iyi anla. İslam'da tarihselcilik yoktur. Eskiden bu ayet Bedir'den bahsediyor, öyle değil. Tüm İslami mücadeleleri, cepheleri terk eden ilim, irfan, kalem cepheleri, tebliğ cepheleri, hakka haykırmaları, değerli kardeşlerim, ondan bahseder. Ve ben bunu tecrübeyle görmüşüm. İlmi bırakanlar, kalem bırakanlar, Allah ne dünyada ne ahiretini işi rast getirmediğini dünyada gördüm. Tecrübeyle ha. Özellikle ilim talebesi. İlmi bırakanlar amden rahmani bir tokat yemiştir. Bir ayet daha söyleyelim. İn testeftihu fekad ca'ekumul fethu. Enfal on dokuz. Fetih gelmiştir diyor. An Abdullah bin Tha'lebe bin Ebi Suayr el-Uzri kâle kânel müsteftih Ebu Cehil. Ebu Cehil fetih istiyordu. Ebu Cehil de Bedir'de ha. Bedir'de ölürken kaç yaşındaydı? elli üç yaşındaydı. Fe innehu Ebu Cehil kâle hine iltekal kavm. Ehli küfür bin kişiydi, ehli iman üç yüz on kişi, on üç kişi böyle. Üçten bir. Ama Ebu Cehil ne diyor biliyorsun? Namazlı Ebu Cehil, niyazlı, oruçlu. Kabe'nin bekçisi kendine Yılmaz bekçi diyor. Kabe'nin kurucusu benim ya Rab dedi. Ebu Cehil şöyle dedi. Bak dikkat edin. Bedir'de ha. Kâle Allahümme eyyuna kâne akta'lir rahmi. Allah'ım dikkat edersen biz mi Muhammed tarafı mı kavmine karşı geldi, rahmi kesmekte, sıle-i rahmi bozar. Görüyorsun.
Allahümme eyyuna kana akta lirrahmi ve atana bima la na'rif fe ahnihil gada kana zâlike istiftahahu. Demek gitmiş dua ediyor ha. İki saflar birbirine girerken Ebu Cehil dua ediyor. Şu İslami çevre Muhammed bizim amcaoğludur. Sıla-i Rahmi kaldırdı. O bize karşı geldi. Sıla-i Rahmi o kesti. Mücrimdir demek istiyor. Ve bu işi de Allahümme Allah'a havale ediyor. Ebu Cehil komünist midir? Ateist deist midir? Feenzelallah ayet nazıl geldi. İn testeftihu fekad ca'ekumul fethu dedi sonra ve ennallâhe ma'al mu'minin. Allah dedi müminlerle beraber karar vermiştir. Şimdi ben burada da bir şey söyleyeceğim, kapatacağım. Mulhid, müsteşrik, ateist, komünist, agnostikler sanal alemde ne diyorlar? Vallahi dedi Bedir Savaşı Muhammed açtı. Zulüm yapan sahabeler ve peygamberdi aleyhissalatü vesselam. Şimdi burada bir vicdan, insaf var mı? Sen Mekke'de Muhammed ve ashabını öldürüyorsun. Sümeyyeler meydanda, Yasırlar meydanda, kanları meydanda, zulmen kovalıyorsun. Ammarlar meydanda, Suheyb'in malını alıyorsun, Müslümanları kovalıyorsun, eziyet yapıyorsun, çilekeş fikrinden dolayı. Tüm suç itikatlarıdır. Malını da alıyorsun. Bazılarını öldürüyorsun, bazıları kaçıyorlar. Ve Medine'de gelirken kenardan da Şam'a gidip geliyorsun, ticaret ediyorsun. Sen benim malımı almadın mı? Harbi ilan etmedin mi? Anlaşılmıyor mu? Allah Resulü de bunlar burada geçemez. Çünkü bunlar bizi öldürdüler. Evimizden kovaladılar. Vatanımızdan ettiler. Kanımızı emdiler. Malımızı bizden aldılar. Ve bizi öldürüyorlardı, kaçtık. İşte ateist, işte agnostik mülhit bu ince noktalarını yarasa gözüyle bakar, görmek istemiyor. Bedri de dedi Müslümanlar yapmış ha. Bu bir zulümdür. Bu bir iftiradır. Bedir Savaşı cihadi difaidir. Benim memleketimden, köyümden geçemezsin. Bu difaidir. Hücumi değil ha. Hücumi cihatta var da genel savaşlar difaidir. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.